Yapıyoruz böyle.
Ne yapıyorsun?
Yumurta ekmek yapıyorum.
Evet.
Kıçınızda çengel mi var?
Bana da bak. Bunu da atalım YouTube'a da. Evet, rap diye var kıçımda.
Yani
YouTube'a atacağım bunu, göreceksin sen. Haydi.
Yürüyün, oturun.
Lan burası yazlık.
Allah Allah, yazlık da yani Çöplük mü?
Çöplük mü olmalı?
Niye?
Evet, sonra tarif ediyordun. Evet, anlat.
Yumurtaya ekmeğimizi yapıyoruz.
He, sen de bak az. Bak bana azıcık. He.
Yumurtayı kırdık.
Evet.
Sonra ne yaptık?
Karabiber döktük.
Aha.
Ekmek hazırladık.
Evet. He.
Peynir döktük. Karabiber döktük. Şimdi de karıştırıyoruz.
Tamam. Nasıl süreceksin yumurtayı? Heh. Böyle üstüne süreceksin.
Sonra yiyeceğiz.
Tamam. Peki.
Bahçeden maydanozla nane topladık.
Hani nerede?
İçine mi koyduk?
İçine mi koydunuz? Peki.
Koyacağız.
Hı hı.
Biz oturuyoruz, konuşmuyor.